Herkese merhaba. Bugün size ufak bir çalışma yaptırmak istiyorum. Bu çalışmayla hem bu zorlu günlerde, evde kapalı olduğumuz günlerde ruh halimizi beslemesi için hem de şöyle bir birlikte kısa yolculuğa çıkmamız için. Şimdi sizden rahat bir yerde oturmanızı isteyeceğim ve derin nefes alıp derin nefes vermenizi istiyorum. Gözlerinizi kapatırsanız daha etkili olur. Derin nefes alın ve derin nefes verin. Ve derin nefes alıp verdikten sonra en sevdiğiniz, en mutlu olduğunuz ana gitmenizi istiyorum. Hayatınızın herhangi bir döneminde olabilir. Bu çocukluk anınız olabilir. Bu geçen hafta yaşadığınız bir an olabilir. Ama hayatınızın en mutlu anına gitmenizi isteyeceğim. Ve orada o anı yaşarken gerçekten sanki oradaymışsınız gibi olmanızı istiyorum. O anı şöyle bir içinize derin derin çekin. Her aldığınız nefesle sanki o anda yaşıyormuşsunuz gibi. Bir etrafınıza bakın. O anda neler var? Kimler var? Neler hissediyorsunuz? Etraftaki sesler neler? Kuş sesi mi var? Müzik sesi mi var? Sevdiğiniz insanların sesleri mi var? Etrafınızda her sesi detaylı bir şekilde duyuyormuşsunuz gibi duymanızı isteyeceğim. Şöyle bir etrafa bakının. Etrafta neler var? Neredesiniz? Hoşunuza giden, gözünüze çarpan neler var? Onları sanki şu an görüyormuşsunuz gibi görmenizi isteyeceğim. Bir de şöyle bir etrafta olduğunuz anda kokuları içinize bir çekin. Güzel bir kek kokusu mu? Anneannenizin pişirdiği ekmek kokusu mu? Yoksa bir çiçek kokusu mu? Yoksa denizin kokusu mu? Etrafta olup olan tüm kokuları içinize sanki şu an derin derin çekiyormuşsunuz gibi nefesinizle beraber hissedin ve koklayın. Daha sonra etrafta hoşunuza giden, gözünüze çarpan, dokunmak istediğiniz objeler, insanlar, ne varsa onlara tek tek dokunun. İyice bir sanki gerçekten o andaymışsınız gibi yaşayın. Ve o anda ne hissediyorsanız şu an aynı duyguları hissetmenizi, orada olmanızın keyfini, mutluluğunu şu an yaşıyormuşsunuz gibi yaşayın.
Yine gözleriniz kapalı, derin nefes alın, verin. Gezin orada, iyice bir zaman geçirin. Dolaşın, oturmak istiyorsanız oturun, uzanmak istiyorsanız uzanın. Orada ne yapıyorsanız, o mutlu anında neleri yapıyorsanız, şu an gözleriniz kapalı, sanki şu an yapıyormuşsunuz gibi yapmanızı istiyorum. Ve oradan size bugün ilham verecek, ruh halinizi daha da yükseltecek bir şeyi yanınızda getirmenizi isteyeceğim. Ve bugün bu ilham veren, yanınızda getirdiğiniz şeyi size hissettirecek her anınızda yanındaymışsınız gibi yaşamanızı istiyorum. Güzel bir gün olsun.